Hükümet toplumu pandemiden koruma amaçlı kararlar alır. Buna bireyler, kurumlar uymak zorunda, esnaflar. Örneğin pandeminin ilk gününden bu yana kıraathaneler kapalı, barlar kapalı, canlı müzik yapan her yer kapalı. Amaç ne? Covid tehlikesine karşı insanlar korumak. Bunda bir sorun yok. Ancak kapattığınız iş yerlerinde çalışan insanlar ne yapıyor? İş yeri sahipleri neler yapıyor? Buna da bakmak lazım. Aldığınız tedbir kadar bu insanları da korumak hükümetin, iktidarın görevi. Örneğin bugün bir kıraathanedeyiz. Uzun zamandır kapalı olduğu için artık masaların üzeri toz olmuş halde. Ancak bu iş yerinin sahibi hala kira ödüyor. Bu iş yerinin sahibi hala vergisini ödüyor. Bu iş yerinin sahibi hala yanında çalıştırdığı personelin maaşını ödüyor. Siz sadece kapatma kararı alarak bu toplumu Covid'e karşı koruyamazsınız. Çünkü Covid insanların sağlığını etkiler. Eğer ekonomisi yoksa onlar geçinemezler. Geçinemeyen bir toplum da ne iktidara ne topluma hiçbir faydası olmaz. O yüzden de yapılacak şey bu esnaflarımıza yardımcı olmak, bu esnafların kirasını karşılamak, bu esnafa kredi vermek değil, bu esnafa geçimini sağlamak adına nakit yardımda bulunmak. Biraz önce başka bir kıraathanedeydik. Komple kapatmış. Sizinkisi açık. Ama hiç kimse yok. Yani kimse gelmiyor mu yoksa açık tutuyorsunuz diye mi?
Yok, işletmemiz açık. 6 aydan beri işletmemizi açıyoruz. Birileri gelir diye çayımızı kahvemizi koyuyoruz ama maalesef kimse gelmiyor pandemiden.
Oyun oynamadıkları için mi gelmiyor?
Oyun oynamadıkları için gelmiyorlar. Pandemiden dolayı gelmiyorlar. Kiramızı 6 aydan beri ödeyemiyoruz. Esnafın işletmemize çalışan personelin maaşını veremiyoruz. Durumumuz içler acısı.
Çalışanların sayısında azaltma oldu mu?
Tabii ki mutlaka. Yani bizde daha önce 8 kişi çalışıyoruz. Şu anda 2 kişiyle idare etmeye çalışıyoruz işletmemizi. Ama dediğim gibi 6 aydan beri kiramızı ödemiyoruz.
Vergi, stopaj, SGK.
Hepsini borçlanıyoruz bir şekilde. Ödemeye çalışıyoruz ama ödediğimiz kadar ödüyoruz. Gerisini de borçlanıyoruz. Şu an durumumuz bu. İçler acısı.
Evet.